Şimdi ben 40 seneden beri Kale Mahallesi'nde yaşıyorum. Buradaki tek başına yaşayan abilerimiz var. Evi barkı olmayanlar var. Onları tespit ettim. Belediyemizden yer istedim. Belediyemiz de sağ olsun bana destek olaraktan yerlerimi verdiler. Ben de bu yükü omuzlamak amaçlı kendim öncelikle müteahhitim. Kendi eşim, dostum, çevremle beraber burayı A'dan Z'ye de kaba inşaatını ben yapıyorum. Sağdan soldan eşten dosttan da malzemeler topladım. Böylesi bir yerler yaptım. Buna benzer 3 tane daha yerim var. Kimsesiz abilerimizi tek tek Allah izin verirse böyle evlere yerleştireceğiz. Şimdi ben bu abiler yıllardan beri tanıyorum. Hiçbir muhtar veya da kimse ilgilenmedi. Bir ocak başında bir kömürlükte kalıyorlardı. Ben de durumlarına üzülüyordum ama imkanım yoktu, yerim yoktu. Belediyeden muhtar olunca böyle bir proje ürettim. Misal 63 tane yetim çocuklarımız var burada. Onları bayramda giyindireceğim Allah izin verirse. Bursluluk verdiklerimiz çocuklarımız var. Aynı şekilde onlara bursluluk verdirttireceğim. Gücümün yettiği kadar mahallede tandır yerleri yaptırıyorum. Kendim yapıyorum tabii ki onu da. İnşaatı malzemeyi topluyorum. Eşten, dosttan, yardımseverlerden. Ondan sonra tek tek bu şekilde yapmaya başladım. Birinciyi bitirdim. İkinciyi şu anda inşaat halinde. Üçüncüye daha başlamadım. İnşallah ona da en kısa zamanda başlayacağım. Mahalle halkı çok memnun, çok teşekkür ediyor. Keşke şimdiye kadar önceden niye koymadın diyenler de var. Böyle bir muhtar görmedik biz. Hem çalışıyorsun, hem kendin yapıyorsun, hem milletten topluyorsun. Kim pirket mi verecek diyorum. İşte para mara almıyorum hiçbirinden. Malzeme için oraya yatırım yapın. Biz oradan pirketimizi alalım, kumumuzu alalım, çimentomuzu alalım diyorum. Millet de aynı şekilde oraya parasını yatırıyor. Biz de orada aynı şekilde alıyoruz.
Hiç eksik olmuyor. Ay, eksik olmasın.
Hiç eksik olmasın.
Buraya varamıyordur. Duvarda korusun.